Kur'an ve sünnete baktığımızda genel olarak insanın taleplerini, tepkilerini, redlerini, kabullerini, hislerini yöneten merkezin kalp olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Kur'an'da da sünnette de kalp dediğimiz bu merkeze bu kadar vurgu yapıldığını görmüş olmak şaşırtıcı değil. Ben örnek olsun diye birkaç ayet-i kerime seçtim. Cenab-ı Hakk'ın kalbe yaptığı vurgu ve yüklediği anlamlar, fonksiyonlar bakımından. Mesela Bismillah, hatemallahu ala kulubihim, Bakara suresinin 7. ayeti. Allah onların kalplerini mühürledi. Demek ki insandaki imanın da inkarın da merkezi kalp. Kalbiyle iman ediyor, kalbiyle inkar ediyor. Kalbi mühürlendiği zaman iman etme imkanı ortadan kalkıyor. Gene Bakara suresinin 10. ayeti, fi kulubihim marad. Kalplerinde maraz vardır, hastalık vardır. İnsandaki davranış bozuklukları, kişilik bozuklukları, inkara doğru sapmaları kalplerdeki bir maraz sebebiyle oluyor. Kalbinde hastalık bulunan kimselerde öncelikli olarak hakka karşı bir direnç ve küfürde, inkarda ısrar ve inat görülüyor. Bu bir kalp hastalığı. Gene aynı surenin 74. ayetinde ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ Yahudilerle ilgili olarak. Sonra kalpleri katılaştı. Kalplerini kasvet bastı. Min ba'di zalik, bundan sonra fehiye kel hicareti ev eşeddu kasveten. Yahudilerin kalpleri öyle bir katılaştı ki taş gibi oldu. Hatta taştan daha sert oldu. Şiddetli oldu katılık bakımından. Hatta Cenab-ı Hak bu mesele devam ediyor. Ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enharu. Öyle taşlar vardır ki içinden nehirler fışkırır, akar. Ama bu kalpler taştan daha katı olduğu için buralarda hayır adına bir şey görülmez. Gene Yahudilerle ilgili olarak Bakara suresi 88. ayet ve kalu kulubuna gulfun. Yahudiler dediler ki kalplerimiz kılıflıdır. Demek ki kalplerin bir kılıflanması söz konusu, dışarıdan gelecek hayır istikametindeki herhangi bir mesajı kalbin almasını engelleyen, kalbi çepeçevre kuşatan bir kılıf söz konusu. Gene aynı surenin 93. ayetinde Yahudilerin zinet eşyalarını toplayıp ondan bir buzağı yapmaları, sonra da ona tapmaları bağlamındaki ayette gene Yahudilerin ağzından hikaye ediyor Cenab-ı Hak. Galu semi'na ve asayna. Dediler ki İşittik ve isyan ettik. Ve uşribu fi kulubihimul icle bi kufrihim. Bu küfürleri dolayısıyla onların kalbine buzağı içirildi. Tam lafzi tercüme böyle. Kalplerine buzağı içirildi. Yani kalplerinin her zerresine buzağıya dair bir muhabbet, bir ubudiyet arzusu kalplerinin her tarafını, bütün zerrelerini sardı, sarmaladı, kuşattı. Aynı surenin 225. ayeti La yu'ahidukumullahu billagvi fi eymanikum. Allah sizin yeminlerinizdeki lagv, kasıtsız yapılan yemin anlamında, dolayısıyla lagv dolayısıyla sizi muhafaza etmez. Velakin yu'ahidukum bima kesebet kulubukum. Ama sizi kalplerinizin kazandıkları dolayısıyla muhafaza eder, hesaba çeker. Demek ki insanın kesbi, fiil işleme merkezi kalp. Kalbin bir kesbi var. Cenab-ı Hak o kesp dolayısıyla kalpleri muhafaza ediyor. Tabii ki masiyet anlamındaki kesbi anlamamız lazım. Ali İmran 8 Rabbena la tuzigh kulubena ba'de id hedeytena ila ahir. Ya Rabbi bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Kalbin fonksiyonları bakımından bunlar önemli gerçekten. Birkaç tane daha okuyup bitireceğim inşallah. Ali İmran 167 يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Kalplerinde olmayan şeyleri dilleriyle, ağızlarıyla söylerler. Müminleri aldatmak üzere münafıkların alameti olarak kalplerinde olmayanı dilleriyle söylemeleri. Gene kalbin imanı inkarıyla ilgili, kalbin temizlenmesiyle ilgili Maide 41 uzun bir ayet okumayacağım. Evet, bu kısa özetten anlaşılan o ki insanın yaptığı her fiilin merkezi kalp. Ve insan o kalbin durumuna göre istikamet alıyor, bir tarafa yöneliyor, amellerini ona göre yapıyor. Efendim ve ahirette de o istikamette muamele görecek.